Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli arkadaşlar, bugün yeni bir ders serimizle baş başayız. Kısasun Nebiyyin Liletfal. Ebu'l Hasan Ennedvi'nin çocuklar için yazmış olduğu peygamberler kıssaları, peygamberlerle ilgili olan kıssaların anlatılmış olduğu bu güzel ve dünyanın dört bir yanında okutulan, okunan, sevilen bu eseri biz beraberce okumaya gayret edeceğiz İnşallah. Bizim hazırlık sınıflarımızda da klasik metin olarak okuttuğumuz bu eseri burada sizinle beraber okumaya gayret edeceğiz. Çok vakit kaybetmeden hemen dersimize başlayalım. Men keseral, evet, men keseral esname. Putları kim kırdı? Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Men. Arkadaşlar men istifham, yani soru edatıdır. Buradaki i'raptaki durumu müptedadır. Men kim? Kesera kırdı. Kesera gördüğümüz gibi fiili mazi. El asname mefuldür. Evet. Men kim kesera kırdı el asname putları derken men müptedadır mahallen merfu. Kesera el esname cümle olarak burada haberdir. El evvel bâi'ul esnam. Birinci dersimiz putların satıcısı. Yani biz buna Türkçe'de put satıcısı deriz. Zaman zaman i'rab konularına gireceğim. Fiillerle ilgili bilgiler vermeye gayret edeceğim. Önemli olan konuları burada cümleler üzerinde işlemeye gayret edeceğiz arkadaşlar. Zaman zaman konulara vakıf olmaya gayret edeceğiz. Kable önce. Biliyorsunuz kable, ba'de bunlar zarftır. Kable önce, ba'de sonra. Kable eyyamin günler önce. Eyyam yevmünün cemisi. Yevmün, yevmani eyyam. Kesiratin sıfatı geldi. Çok günler önce. Kesiratin tekit çok günler. Cidden gerçekten. Gerçekten çok günler, çok günler önce Kâne idi. Kâne fiilimiz arkadaşlar nakıs fiildir. Fiillerimizi ikiye ayırdığımızda tam fiil, nakıs fiil. Tam fiil fail alır ve müteaddi olduğunda mef'ul alır. Nakıs fiilimiz ise isim ve haber alır ve o isim ve haberle bir cümle oluşturur. Kâne nakıs fiildir. Dolayısıyla biz kâne'den sonra isim ve haber arayacağız. Kâne idi. Bakın racülün ismi. Bir adam. Fi kariyetinde öne geçmiş olan haberdir. Kâne idi fi kariyetin, bir beldede, bir kasabada vardı diyebiliriz. Bu şekilde kâne'den sonra haberi geldiyse çoğunlukla vardı diye mana vereceğiz. Kâne fi kariyetin, bir kasabada vardı. Raculun bir adam. Kim vardı? Raculun bir adam. Öyle adam ki, öyle sorusunun cevabı nedir? Tabii ki sıfattır. Meşhurun, meşhur, bilinen, tanınan bir adam vardı. Cidden, gerçekten. Gerçekten bir kasabada, bir köyde, bir karyede, evet, tanınan bir adam vardı. Ve kâne idi. Evet, vav burada atıftır. Kâne nakıs fiil. Kâne idi. İsmu. Bakın kâne'nin ismi geldi. İsmu hâzer raculi. Tamlamadır bu. Zincirleme isim tamlaması. Değil mi? İsmu müptedadır. İsmu kâne'nin ismidir. Aynı zamanda muzaftır arkadaşlar. Hâzer raculi derken, evet, hâze burada ismi işaret, ismin muzafın ileyhidir. Er-raculi de hâzeden bedeldir. Dolayısıyla burada zincirleme isim tamlaması değil de normal bir isim tamlaması var deriz. Niye? İsmi müpteda, hâze ismu burada kânenin ismi. Önceden müptedaydı biliyorsunuz. Kâne müpteda haber üzerine dahil olur ya. Önceden müptedaydı. Burada ismu kânenin ismidir. Hâze muzafın ileydir. Her racülü de hâzeden bedeldir. Evet. Peki kânenin haberi nerede? Azara. Azara da kânenin haberidir. Tamam. Peki. Ve kâne idi ismu hâzer raculi. Bu adamın ismi neydi? Azara, Azar idi. Ve kâne idi Azeru Azer. Bakın kâne yerine nakıs fiil. Azeru kânenin ismi. Bu Azer neymiş? Haber geliyor. Yebi'u satıyor idi. El esname putları satıyor idi. Sanem, esnam cemisi. Putlar satıyor idi.
Ve kâne idi fi hâzil karyeti, bu beldede, bu köyde, bu kasabada evet vardı. Dediğimiz gibi kâne'den sonra eğer ki kâne'nin haberi bu tarzda gelirse fi hâzil karyet dersek o zaman vardı demek daha uygun oluyor. Ve kâne fi hâzil karyeti, bu evet kasabada vardı. Beytun bir ev, öyle ev ki kebirun büyük, cidden gerçekten büyük bir ev vardı. Ve kâne vardı fi hâzel beyt, bakın bu evde ne vardı? Esnamun putlar vardı. Kâne'nin haberi önce gelmiştir. Fi hâzel beyti kâne'nin haberidir arkadaşlar. Burada şibi cümle olarak car mecrur şeklinde şibi cümle olarak kâne'nin haberidir. Esnamun da kâne'nin ismidir. Esnamun putlar vardı. Kethiratun çok. Kethiratun sıfattır. Cidden gerçekten putlar vardı. Ve kâne idi ennasu insanlar yescudûne secde ediyorlar. Lihâzil asnami. Bakın secde lamla gelebiliyor. Dolayısıyla burada neye secde ediyorlardı? Lihâzil asnami putlara secde ediyorlar idi. Yine kâne nakıs fiil dedik. Ennasu kânenin ismi. Yescudûne arkadaşlar fiil cümlesi olarak kânenin haberidir. Lihâzil asnami de bu şekilde car mecrur şeklinde arkadaşlar yescudunun mef'ulün bihi oluyor. Mef'ulün bihi gayri sarih harfi celli geldiği için. Ve kâne idi azeru azar yescudu secde ediyor. Lihâzil asnami bu putlara secde ediyor idi. Ve kâne idi azeru azar ya'budu ibadet ediyor. Evet. Hâzil asname evet bu putlara ibadet ediyor idi. Birinci bölümü tamamladık. Evet, ikinci bölüm. Ethani veledu Azar. Azar'ın oğlu. Ve kâne Azeru Azar idi. Lehu onun için vardı. Veledun reşidun akıllı, uyanık, zeki bir çocuk vardı. Yani Azer'in evet akıllı uyanık bir çocuğu vardı. Reşidun cidden gerçekten akıllı, uyanık, evet zeki bir çocuğu vardı. Ve kâne ismu hâzel veledi bu çocuğun ismi idi İbrahim'e, İbrahim'di.
Ve kâne idi İbrahimu İbrahim yaran nâse insanları görüyor idi İbrahim. Yescudûne secde ederken lil asnami putlara. Evet, insanları putlara secde ederken görüyor idi. Evet, kâne İbrahimu, kâne naks fiil, İbrahimu ismi. Arkadaşlar yaran nâse cümle olarak kânenin haberi, yescudûne lil esnami de hal cümlesi olarak geliyor. Ve yara görüyordu ennâse insanları, ya'budûne ibadet ediyorlar. El asname, evet insanları putlara ibadet ederken görüyor idi. Ve kâne idi İbrahimu İbrahim ya'rifu biliyor. Arafe ya'rifu biliyor. Neyi biliyormuş? Ennel asname putların olduğunu, hicaretün, evet putların taş olduğunu biliyordu. Şimdi burada enne geldi. Enne hurufun müşebbehetün bil fi'li. Fiile benzeyen harflerdendir. İsmi ve haberi olur. İsmi mensuptur. Burada gördüğümüz gibi el esnam, haberi de merfudur. Ennel esname putların olduğunu, hicaretün taş, putların taş olduğunu biliyor idi. Ve kâne idi ya'rifu biliyor. Yine enne geldi bakın. Ennel asname. Ennenin ismi nedir arkadaşlar? Mensuptur. Burada el asname fetha ile gelmiş ki fetha nedir? Evet, en önemli mensup olma alametidir. La tetekellemu putların konuşmadığını ve la tesme'u duymadığını biliyordu. Ve kâne idi. Burada kânenin ismi nerede? Kânenin ismi arkadaşlar bu gibi durumlarda eğer baktık ki isim bulamıyorsak büyük bir ihtimal altında gizlidir. Ve kâne idi. Kim? Hüve o İbrahim. Ya'rifu biliyor idi. Burada ya'rifu de nedir? Haberdir. Evet. Ennel esname de görüyorsunuz ki ya'rifu burada fiil arkadaşlar ve bu fiilimiz yine faili hüve. Evet, hüve ne yapıyor? Hüve burada İbrahim'e dönüyor. Yani şöyle ve kâne idi hüve o İbrahim. Ya'rifu biliyor idi hüve o İbrahim. Neyi biliyor idi derken komple enne ismiyle haberle beraber Burada ya'rifunun mef'ulün bi oluyor. Burada duymuş olalım. Evet, ennel asname putlar, yani putların olduğunu, la tetekellemu konuşmuyor ve la tesma'u işitmiyor, duymuyor olduğunu biliyordu. Putların konuşmayıp duymadığını biliyordu. Komple enne ismiyle haberiyle birlikte nedir? Ya'rifunun mef'uludur. Neyi sorusunun cevabı, kimi, kime sorusunun cevabı mefuldür. Ya'rifu biliyor idi. İbrahim neyi biliyor idi? Putların konuşmayıp duymadığını biliyordu. Ve kâne idi. Bakın aynı. İbrahim, hüve İbrahim. Ya'rifu biliyor idi hüve İbrahim. Neyi biliyormuş? Ennel asnâme putların olduğunu, la tedurru zarar vermiyor ve la tenfe'u fayda da vermiyor. Yani putların zarar ve fayda vermediğini biliyor idi. Ve kâne idi yara görüyor. Bakın görüyor. Neyi görüyor? Bakın enne geldi. Enne zübabe. Ennenin ismi yine zübaptır. Sinek. Evet ve fetha ile mensuptur. Sineğin olduğunu görüyor idi. Yeclis oturuyor. Alel asnam. Sineğin putların üzerine oturuyor olduğunu görüyor. Fe la tetfa'u ve evet o sinekleri kovamadığını görüyor idi. Ve kâne idi yara görüyor el fe'ra fareyi görüyor ki yekülü yiyor. Fareyi yerken görüyor idi. Ne yiyormuş? Ta'amel asnami putların yemeğini. Fe la temna'u. Buradaki fe'ler atıf fasıdır. Hemen ardından demek. Ve ardından şunu da görüyordu. Şunu da biliyordu gibi. Fe la temna'u ve o fareyi yemekten evet ne yapamıyordu? Engelleyemiyordu. Yani fareyi putların yemeğini yerken ve ardından da onları engelleyemediğini görüyordu. Ve kâne idi İbrahim yekulu fi nefsihi, yekulu diyor fi nefsihi kendi kendine, kendisine, nefsine şöyle diyor idi. Limâzâ niçin yescudun nasu insanlar secde ediyor lil asnami. Yani İbrahim kendi kendine, kendisine insanlar niçin putlara secde ediyor diyor idi.
Ve kâne idi İbrahimu İbrahim yes'elu soruyor nefsehu kendisine. Yine kendi kendine şöyle soruyordu. Limâzâ niçin? Yes'elun nasu insanlar istiyor. El asnâme putlardan. Yani insanlar niçin putlardan istiyor? İnsanlar niçin putlara el açıyor gibi, değil mi? Niçin insanlar evet putlardan istiyor idi? Niçin insanlar putlardan istiyor? Onlara el açıyor diye kendi kendine soruyordu İbrahim. Evet, birinci bölümde iki dersimizi okumuş olduk. Her bölümde iki ders, bazen üç ders okuyarak inşallah kitabımızı beraberce bitirmeye gayret edeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek ve buluşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.